Beyin kanaması sonucu on yıldır komada olan oyuncu Kenan Işık, yetmiş altı yaşında hayatını kaybetti. Kim beş yüz milyar ister yarışmasının hafızalara kazınan efsane sunucusu Kenan Işık, iki bin on dört yılında spor salonunun saunasında düşerek beyin kanaması geçirmişti. Işık on yıldır bitkisel hayattaydı. Sadece sevdiği şarkılara tepki verebilen ünlü isim vücudunu hareket ettiremiyor, konuşamıyordu. Bitkisel hayatta tam on yıl geçiren Kenan Işık bugün hayata gözlerini yumdu. Evli ve iki çocuk babası olan Kenan Işık birçok tiyatro oyununda yazar, yönetmen ve oyuncu olarak yer almıştı. Gülben Ergen'le oynadığı Dadı dizisinde göz dolduran Işık, efsane yarışma Kim beş yüz milyar ister'de son kararınız mı sözüyle hafızalara kazınmıştı.